Nasr Suresi Medine döneminde inmiştir. Üç ayettir. Nasır yardım demektir. Şimdi gelin Nasr suresinin okunuşuna bir göz atalım.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Şimdi ise Nasr suresinin anlamına bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın yardımı gelip fetih gerçekleştiğinde ve insanların akın akın Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde Rabbine hamd ederek şanın yüceliğini dile getir ve ondan af dile. Şüphesiz O tövbeleri çok kabul edendir.